Bu belgelerle hayatta kalamam. Belgeleri Hollanda ve Amerika istihbaratına verdim. Türkiye'ye iade edilirsem hayatta kalmam mümkün değil. Sadece Falyalı ailesinin değil, onlarla birlikte çalışan siyasetçilerin de sırları elimde. Bu sözler Halil Falyalı'nın yedi yıl boyunca finans işlerini yöneten Cemil Önal'a ait. Bugün yayın boyunca anlatacağım her şey bu cümleyle başlıyor. Çünkü elimizde sadece kara para, rüşvet ve çöken hukuk değil, şantajla ayakta tutulan bir rejimin anatomisi var. Cemil Önal on altı ay boyunca Hollanda'da tutukluydu. İddiasına göre serbest kalmasının bedeli elindeki bilgi ve belgeleri Hollanda ve A B D istihbaratlarına vermesiydi. Ve bu belgeler bugün Türkiye'yi sadece içeriden değil, uluslararası bir şantaj düzeninin parçası haline getirmiş durumda. Halil Falyalı Kıbrıs merkezli kumar, sanal bahis ve kara para trafiğinin kilit ismiydi. Ama onu asıl tehlikeli yapan bu trafiği şantaj için kullanmasıydı. Yıllar boyunca otellerindeki özel odalarda iş insanlarını, bürokratları, siyasetçileri kayda almıştı ve bu kayıtları arşivlemişti. Falyalı'nın arşivinde kırk beş kaset kaydı olduğu söyleniyor. Bu kayıtlarda kimlerin olduğu bilinmiyor ama Cemil Önal'a göre bazıları devletin en üst kademelerine kadar uzanıyor. MİT bu kırk beş kasetin kırkını ele geçirmiş durumda. Ancak beş tanesi kayıp. MİT her yerde şimdi bu kayıp beş kaseti arıyor. Bu kasetler şantaj, tehdit ve pazarlık unsuru olarak kullanıldığı iddiaları da var. Öyle ki Falyalı'nın yalnızca mafya baronu değil, bir tür bilgi arşivcisi olduğu ve rejimin hassas dengelerini bu kayıtlarla yönettiği ileri sürülüyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel meclis kürsüsünden şu ifadeleri kullanmıştı. İşin içerisinde Hakan Fidan var. Bu işin içerisinde Binali Yıldırım var. Bu işin içinde çocukları var. İbrahim Kalın'ın da bildiği kırk beş kaset. kırkı elde, beşi kayıp. Her şeyi göze alan bir tane savcı arıyoruz demişti Özgür Özel. Ben Özgür Özel'e bir parantez açıp bir hatırlatma yapayım. Aradığı savcıların büyük bir kısmı şu an Silivri'de hücrelerde. Bir kısmı da yurt dışına çıkmak zorunda kaldı. Neyse ben konuya döneyim. Bugün Kıbrıs gazetesinden gazeteci Ayşem'den Akın Cemil Ünal'ı Hollanda'da buldu ve bir röportaj yaptı. Anlattıkları, ifşa ettikleri bir arşiv niteliğinde. Cemil Önal bu röportajda çok önemli bomba açıklamalar yaptı. Söyledikleri başlıklar halinde kısaca şöyle. Serim ailesi Kıbrıs'ta büyük rant işleri kurdu. Üniversite eğitimi için Kıbrıs'a gelen İbrahim Serim kısa sürede vatandaşlık aldı.
Devlette imar bağlantılarına erişim sağladı. Askeri bölgelerde imara kapalı alanlar rant projelerine çevrildi. Falyalı'ya yapılan bina satışlarında ederinin çok üzerinde bedellerle alışveriş yapıldı. Bu sayede siyasal koruma sağlandı. Sadece Falyalı ailesi değil, siyasette iç içe geçmiş tüm aktörler kara para düzeninden faydalandı. Paralar Dubai, İngiltere, Türkiye'ye aktarıldı. Türkiye'deki bazı davalar göstermelik olarak açıldı ve içi boşaltıldı. Halil Falyalı'nın öldürülmesinin ardından bile sistem işlemeye devam etti. Ve Halil Falyalı'nın sağ kolu olan Cemil Önal ayrıca şunları da söylüyor. Serim ailesiyle ilgili Girne'deki Crowne Plaza gibi yapılar askeri bölge olmasına rağmen özel izinlerle inşa edildi. Bu bölgelerden elde edilen gelirler İngiltere'deki bazı şirketlere aktarıldı. Bu şirketlerden biri Yasin Ekrem Serim'e ait. Ve son olarak kendisine yönelik suikast girişiminden korktuğu için belgeleri Hollanda ve A B D istihbaratına teslim ettiğini de söylüyor. Röportajda özellikle Kıbrıs'taki siyasi yapıyla Türkiye'deki iktidar çevreleri arasında kurulan ortak zemine dikkat çekiyor. Falyalı ailesine yönelik siyasi kalkanın büyükelçilik düzeyinde nasıl örgütlendiği, devletin farklı kademelerinden hangi isimlerin destek verdiği de belgelerle anlatılıyor. Ayşemdem Akın'ın bu röportajı yalnızca bir gazetecilik başarısı değil. Aynı zamanda Türkiye'deki şeffaflık, hesap verilebilirlik ve yolsuzlukla mücadele konusunda medyanın nasıl bir işlev üstlenebileceğini de gösteriyor. Şimdi bu haberin, bu yayının en önemli kişisine geçelim. Falyalı kasetlerini toplamakla görevlendirilen kişi olan Dışişleri Bakan Yardımcısı ve eski K K T C Büyükelçisi Yasin Ekrem Serim. Serim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Başbakanlık döneminde örtülü ödeneğini yöneten Maksut Serim'in oğlu. Yani oldukça yakın biri, aileden biri. Cemil Önal'ın ifadelerine göre Yasin Ekrem Serim kasetleri almak için Kıbrıs'a gönderildi. Bunun için de büyükelçi olarak atandı. Geldiğinde ilk işi etrafındaki korumaları ile ve personeli değiştirmek oldu. Çünkü gizli işleri vardı. Sonra görüşmeleri Özge Falyalı'nın babasının evinde gerçekleştirdi. Önal'a göre toplam kırk beş kasetten yalnızca kırkı MİT'e teslim edildi. beş kaset eksik. Ve bu durum Ankara'da büyük bir rahatsızlığa, paniğe yol açtı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın duruma doğrudan müdahil olduğu, Serim'i Ankara'ya çağırdığı ve babasıyla birlikte bu başarısızlıktan dolayı görevinden alındığı belirtiliyor.
Sedat Peker'i hatırlayın. Sedat Peker YouTube yayınlarında Halil Falyalı'ya ait çok net ifadeler kullanmıştı. Ben Falyalı ile çalıştım ama sonra gördüm ki o sadece mafya patronu değil, devleti yönlendiren bir şantaj merkezidir. Peker Falyalı'nın elindeki belgelerin ve kasetlerin sadece iç politika değil, dış politika pazarlıklarında da kullanılabileceğini söylemişti. Cemil Önal'ın aktardığına göre Serim ailesiyle Falyalı ailesi arasında doğrudan ticari ilişkiler ve ortaklıklar vardı. Örneğin bir bina satışı sırasında önce Falyalı'dan satış vaadiyle kapora alındı. Ancak daha sonra fikrini değiştiren Serim ailesi binayı kiralama modeline çevirmek istedi. En sonunda bina ederinin çok üzerinde bir fiyatla Falyalı'ya satıldı. Falyalı bu fazla ödemeyi biliyordu ama sorun etmedi. Çünkü kaz gelecek yerden tavuk esirgenmezdi. Ve çünkü bu ilişkiler sayesinde siyasi ve bürokratik koruma sağlıyordu. Ekrem Serim de bu sürecin tam göbeğindeydi. Binanın hissedarlarından biriydi. Yürütülen faaliyetlerdense haberdardı. Hatta Dışişleri Bakan Yardımcısı olunca Falyalı ailesiyle ilişkiler daha da stratejik hale geldi. Hüsnü Falyalı ve eşi Özge Ekrem Serim'le özel yakınlık kurdu. Kıbrıs'taki gayrimenkul satışlarından elde edilen gelir İngiltere'de Yasin Ekrem Serim'e ait olan bir şirkete aktarıldı. Bu şirketlerin ismi belgelerde geçiyor ve bazı hesap hareketleri İngiltere finans sistemine takılmış durumda. Neyse, bu gelişmeler üzerine Hakan Fidan'ın kasetleri İbrahim Kalın'a ilettiği, Kalın'ın da MİT Başkanı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a durumu aktardığı iddia ediliyor. Eksik olan beş kasette kimlerin olduğu tam net değil. Ancak kulislerde Binali Yıldırım'ın oğlu, Hakan Fidan'ın oğlunun adının geçtiği konuşuluyor. Cemil Önal'ın belgeleri Hollanda ve A B D'ye verdim demesi bu kasetlerin artık sadece iç siyasi hesaplaşmalarda değil, diplomatik pazarlıklarda da bir pazarlık aracı olduğunu ortaya koyuyor. Bu kasetlerin içeriği kamuoyuna açıklanmasa bile onların varlığı bile rejim üstünde ağır bir baskı oluşturuyor ve sarayı paniklettiriyor. Bu dosyalar Washington'da, Lahey'de biliniyor ve zamanı geldiğinde masaya sürülecek. Bugüne kadar Batı'nın elinde pek çok kaset gibi şantaj olarak kullanılacak. kırk beş kaset, kırkı MİT'te. beşi ortada yok. MİT her yerde fellik fellik bu beş kaseti arıyor. Bu kasetlerde cinsel içerikli veya kumarhane görüntülü olduğu da iddialar arasında. Kasetlerle ilgili kulislerde öne çıkan iki isim var. Hakan Fidan'ın oğlu, Binali Yıldırım'ın oğlu. Evet, kırk kaset MİT'te ama MİT'in eline geçen kırk kasetin ve ilave beş kasetin birer kopyasının A B D ve Hollanda İstihbarat Servisi'nde olduğu ise muhakkak.
Bu kasetlerin C H P'ye ulaştığını da söyleyebiliriz. Özgür Özel bu kasetleri sadece varlığından bahsetti. Belli ki üzerime gelirsen açıklarım şantajı yapacak. Bugün Türkiye sadece siyasi bir krizde değil, güvenlik ve egemenlik kriziyle de karşı karşıya. Bir rejimin ömrü bazen bir kasetle uzar. Bazen